Yeni bir video, yeni bir eğlence ile YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda bugün kardeşim e, bir tane savaştan evlat edineceğiz kardeşim. Bir tane savaştan bir çocuk kurtarılmış. E, o çocukları biz evlat edineceğiz. Bakalım kime evlat edeceğiz? Hocam ben e, hep evlat edinmek istemişimdir kardeşim. E, ama dili Türkçe seçmek istiyorum canım benim. Onayla dedik. Çünkü hayatımda ben birçok şeyler yapmak istemişimdir. Hocam ne yazıyor? Bu oyun zorbalık ve saldırı göndermeleri gibi bazı oyuncular için üzücü olabilecek hassas materyaller içeriyormuş. Kardeşim, Esufy tayfası hiçbir şey ilgilendirmez, sıkıntı yok hocam. Discord kapanmadı mı yoksa? Hocam ben kapandı diye biliyorum ama demek ki kapanmamış o tarafta. Biz de kapandı kardeşim. Şimdi e, ayarlar diyeceğim. Bir ilk önce bir ayarlara bakalım. Dilimiz Türkçe, oyun müziği falan var, tamam çıkabiliriz. Hocam şimdi ne yapacağız biliyor musunuz mu? Yeni oyun diyeceğiz. İkinci Dünya Savaşı tüm Avrupa'yı kasıp kavuruyor. İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Norveç özgürlüğüne kavuştu. Tam ulus kutlama yapılıyor demiş. Tüm ulus kutlama yapıyormuş kardeşim. Tamam. beş yıl süren işgalden sonra Nazi işgal Nazi işgalinin izleri temizlenebilirmiş. Norveç'le ilgili bir savaş oluyor galiba. Hocam üç yıl sonra bir çocuğu evlat ediniyorsun diyor. Yoksa yani evlat ediniyoruz, anladım. Yazıdan anladım zaten. Hocam ne diyor? Klaus'la ilgilendiğin için teşekkürler. O burada kalamaz. Kalmasın zaten, bana ne? Hocam şimdi bu kızı evlat edinmem. Yani hep kız, kız çocuğum olsun istemiştim ama bunu evlat edinmem. Bu çocuk şöyle çok özürlüye benziyor. Aa, iki tane çocukmuş. Hocam şöyle yapalım. Biz erkek evladımız olsun. Ee, çünkü kız evlatları herkes sever. Al, alan olur yani. Bu çocuk bak bak şu çocuğa baksana, evde kalır bu ya. Kimse almaz bunu diyerek Klaus'u evlat ediniyorum. Bak çünkü bu on sekiz yaşına geçince evlenir, çekip gider. Bu hep bu hep arkada durması lazım. Böyle güçlü olması lazım. Onun için Klaus'u evlat ediniyorum. Hadi bakalım. bin dokuz yüz elli bir diyor. Resimler. Ah hayat, ah hayat. Resimlerden bazı kareler. Doğum günüymüş galiba. Burada buraya ilk geldiği gün, doğum günü falan filan bir şeyler diyor. Hocam oyunun sesi yok mu anlamadım. Evet, eve geldim. Hoş geldin. Ne yapacağız şimdi hocam? Ee, eve geldiysen e, sesi güzeldir umarım. Neyse sıkıntı yok. Hocam seste sorun olursa kusura bakmayın. Ee, eve gelmiş, ne yapalım? Merhaba Liv. Liv ile eğlendiniz mi demiş. Selam Klaus. Liv sana iyi davrandı mı? Liv kim lan? Liv galiba bunun erkek arkadaşı, kız arkadaşı, erkek arkadaşı oğlum. Bu gay mi yoksa? Bilemem. Hocam geç oluyor. Hadi sen seni yatmaya hazırlayalım. Ee, bir soralım. Bir mutlu edelim çocuğu yatmadan önce, anladınız mı? Onun için ne diyoruz? Merhaba. Liv ile eğlendiniz mi diyoruz. Evet çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım dedi. Kardeşim tamam anladık, en iyi arkadaşın, sıkıntı yok. Ormanda harika ürpertici görünümlü bir araç kültü, kültü ne? Kütüğü bulduk demiş. Tamam.
Orada bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Ya kardeşim onlara inanma ya. Sonra yağmur yağmaya başladı ama yine hazinemizi koruduk. Hani kardeşim? Sabırla dinle. Ne kadar da cesursun ama geç oluyor dedim. Yok sabırla dinleyelim. Oyunun sesini kısak yav. Müziği kıs. Şimdi telifli melifliyse sıkıntı olabilir. Tamam şöyle biraz açalım. Tamam. Tamam sıkıntı yok hocam. Bu yüzden sonra geri dönüp kontrol edeceğiz. Ha, saklamışlar. Hazineyi saklamışlar. Kontrol edeceklermiş. Anladım kardeşim, sıkıntı yok. Devam. Aman tanrım bu harika demiş. Bu çok hoş görünüşe göre Liv'le ile eğlenmişsiniz. Yağmurda koşmak iyi bir fikir değil. Ben biraz uslu bir baba olacağım. Onun için yağmurda koşmak iyi bir fikir değil. Koşmuyorduk. Aman. Muhafızlık biz. Olası hazinemizi koruyorduk demiş. Tamam anladım. Ha ah biraz geç oldu demiş. Güneş neredeyse battı. Ne yazmış? Mevcut zaman birimlerinizi harcayarak gün boyunca ilerleyin. Bazı eylemlerin gerçekleştirilmesi zaman alır. Zaman birimleri sol üstte gösterilir. Zaman biriminin simgesine basmak zaman bir birim ilerletir demiş. Anlamadım, biraz düşüneyim. Hmm, he, şöyle bastığım zaman bir birim ilerleyecekmiş. Anladım. Şöyle basalım. Tamam kardeşim anladım ben. Sıkıntı yok. Ama ama bunu görmelisin demiş. Neyi göreceğiz? Bugün açalım. Ben çok çok merak ettim kardeşim. Ben bunu bugün açmak istiyorum. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı olacağım. Aç aç. Yok yok ben açacağım. Tabii ki açabilirsin. Gerçekten bir teşekkür. Aç lan. Merak ettim vallahi ya. Vallahi merak ettim. Açar mısın? Vay canına. Bu bir top. Benim topum. Çok sevindim şu anda bak. Top almış kardeşime. Sakla hemen sakla bak. Bulu, bulabilir. Yarın onunla oynamak için sabırsızlanıyorum. Açtım kardeşim mektubu. Açalım. Mahalle konseyi. Çiçeklerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Kedinin sahibinin artık onu içeride tutmasını talep ediyoruz demiş. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. iki yüz tane paramız var. Bu da ne? Yetişkin şeyleri <laughs> peh yapmış. Bu çocuğun bir mimim, mimleri güzel. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gitmiyoruz. Gittiğine, gittiğinde zaman çok sıkıcı oluyor ve bana banyo sözü verdin. Kuvvet banyodur, Klaus kıyafetlerini temizler ama bir zaman birimine mal olur. Tamam lan götürelim çocuğu. Hadi hadi gel bakalım. Seni bir cici bıcı yapalım. Nerede? Ne yapacağız şimdi hocam? Tamam ama ya bak. RTÜK A F K sonra. Ha, şunu alacağız. Şöyle. Lan kocaman adam oldun, kendini yıkan canım benim ya. Bop bop bop. Ne, ne diyor la bu? Bu ne diyor kardeşim? Kaç yaşındasın bilmiyorum ama kocaman adamsın artık, yeter be. Bırak lan yeter. Tamam yeter. Bu kadar yeter. Yemek vakti. Mutfakta yiyecek bulun. Klaus bir zaman birimi boyunca istediği kadar yiyebilir demiş. Tıklayalım bakalım.
Hocam ne yiyeceksin? Bak peynir istiyorum. Bugün sadece ekmek ye. Afiyet olmasın. Uçak geliyor. Bak şuradan şuradan koş koş koş. Geliyor geliyor. Gelmesin. Aha ye ye tamam hadi ye. Nam nam nam. Ya kardeşim bu nasıl şekiller şıkıllar. Nam nam ne ya? Ne yazmış? Biraz daha alabilir miyim? Alamazsın. Onun için şöyle gidiyoruz abi. Biraz da çorba al. Afiyet olsun. <laughs> Gece oldu, yat. Yok yatma kardeşim. Biraz sohbet muhabbet falan yapalım. Neyse yat hadi yat. Üzüldüm üzüldüm. Ne diyor? Geç oldu. Klaus'un yatma vakti geldi. Yatmadan önce hikaye okumak ya da Klaus'u okş- okşamak rahatlatlığını artı... Konuşamadım oğlum. Ne diyor? Klaus'un yatma vakti gelmiş arkadaşlar. Uyu- uyutmak ve okşamak istiyormuş. Tamam yatalım hadi bakalım. Yatalım yatalım. Yat bakalım. Kitap okumayacağım sana. Hemen uyumak istiyorum böylece. Hemen yarın olacak. Kitap okuyacağım. Kitap, kitap. Kitap okumak istiyorum. Tam üç tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım? Bakalım kaç tane alacaksın. Sen de güzel hediyeler alacaksın. üç hediye mi? Hmm, görünüşe göre Levin masal anlatmayı seviyormuş. Elimizde olanlar için şükretmeliyiz Klaus. Şükretmeyi bileceksin. Şükretmeyi bileceksin. Yani. Sadece eğlenmeye odaklanmana ne dersin? Çok eğleneceğiz. Çok söz veriyorum demiş. Her neyse artık uyu vakti, uyuma vakti Klaus. Ben böyle sinirli bir babayım canım benim. Topladığınız mektuplar, belgeler ve resimler çalışma odasında bulunabilirmiş. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ne yapacağız şimdi? Bu Klaus uyuyana kadar ben ne yapacağım bunu? Tamam, mektuplar ve gazeteler zamanla birikebilir. Bir oturuşta çok sayıda okumak yalnızca bir birim zamana mal olur. Geri dönüşüm tes tepsisini dolduğunda boşalttığından dolduğunda boşalttığınızdan emin olun demiş. Anladım. Tamam, bunları ne yapalım? Bunları biz boşaltalım. Şöyle bakalım abi. Tamam, okudum okudum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kapat. Hocam şöyle başka bir şey var mı? Yok. E o ne yapıyor? Bak tam o çocuk uyuyor. Tamam, o çocuk uyuyor da. Ben ne yapacağım? O uyuyana kadar ben ne yapacağım? Neyse mas- masal okuyalım. Aa, yatak odasına gidemiyoruz lan. Neyse. Günü bitirmeye hazır olduğundan Klaus'un yatak odasına girin ve ışığı kapatmak için lambaya dokunun. Tamam. Kapattım. <laughs> Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Aha. Hmm, günaydın, günaydın kardeşim. Klaus'u yüzünü yıkayarak uyandır. Banyo lavabosuna gidin. Bu hızlıdır ve zamana mal olmaz. Tamam o zaman banyoya gidelim. Kapat şunu. Tamam. Şöyle aldık yüzünü. Böyle, böyle mi yıkıyorsun? Nerede modernlik? Ya hocam şurada çeşme var, ondan yıkasana canım benim ya. Yakıştı mı sana? Bütün gece zar zor uyudum. Uyusaydın kardeşim, bana ne? Vay canına Klaus. Bu sen misin? Neredeyse seni tanıyamıyordum. Ben de tanıyamıyordum vallahi. Ne, ne yalan söyleyeyim. Aynen tanıyamıyordum diyeyim. Vay canına büyüdüm. <laughs> Lan öyle niye dedim ben? Üzmem lazım bu çocuğu. Aa bir dakika, bu çocuk şehit oğluydu değil mi? Üzmeyelim o zaman. Yazık. Yazık. Olmaz. Liv'in bana bir doğum günü mektubu göndermesi gerekiyordu. Göndermiş mi? Bakayım abicim, bekle.
Gidip bakabilir miyiz? Bakalım ama şu yüzünü bir yıka. Liv seni böyle görmesin canım benim. Tamam mı? Yıkadın mı? Yeter yeter yeter. Lan yeter lan. Banyo yaptın kardeşim. Ya şuraya gidebilirdin. Neyse gidelim. Aha mektup göndermiş. Ne diyor? Doğum günün kutlu olsun. Orada olamadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın. Liv. Not. Dün bir trole dokundum. Ne yazıyor? Ne diyorsun? Anlamadım. Liv'den mektup geldi. Tamam okuduk canım kardeşim. Nefesi kesilerek gerçekten bir troll görmüş. Keşke bugün ve her gün Liv ile olabilseydim ama. Ne diyorsun ya? Teyzesini ziyarete gitti falan diyor. Şu topu al da oyna biraz ya. Keşke dün Liv'in hediyesini açmasaydım. Neden? Doğum günü çocuğu için mi? Tabii ki. Oynayabilirsin. Oynayabilirsin kardeşim. Ben oynan oynamanı istiyordum. Gönder bakalım. İnşallah patlar. Ya da patlamasın oğlum. Ben niye kötü davranıyorum bu çocuğa ya? Al biraz daha, biraz daha. Biraz daha oynayak ya. Hadi at at bana gönder. Ben biraz rahat babayım yani. Onun için sıkıntı yok. Mesleğin ne babayım? Peki şimdi ne yapıyoruz? Gününüzü nasıl geçireceğinize karar verin demiş. dört zaman dilimine bölünmüş günde yalnızca yedi zaman biriminiz var. Ev işlerini idare edin ve çocukla ilgilenin. İlgilenmeyeceğim kardeşim. Takılsın bu buralarda. İlk önce bir yemek yiyelim. Şu niye? Ha tut tut tut. Sabah sabah çorba mı içilir ya? Liv annesinin onun için pasta yaptığını söyledi. Tamam kardeşim, biz de pasta veririz. Ben de bir tane alabilir miyim? Pastayı severim. Yetişkinler gibi bunun yerine lahana istemediğine emin misin? Dedim. Lahana mı peh yapmış. Tipe bak. Lahana yiyeceksin. Sen lahanalı pa- bak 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 bize bir de artistik yapıyor bu. Hayır, lahanalı pasta istemiyorum. Çok teşekkür ederim. Dışarı çıkmak için pencereye dokun ve orada markete ve diğer bölgelere uğrayabilirsin. Çık git kardeşim, pencereye dokundum hadi. Şimdi bak, bizim evimiz şurası, tamam mı? Evimizden çıktık bak. Ben şuraya bir gide- gidemiyor muyum lan? Neyse bir, aha markete geldik. Pasta da yokmuş ki, un aldım. Bunu aldım, tamam yeter bak, paramız bitmesin. Evimiz nerede bizim? Evimize geri gidelim. Hocam şimdi ben üzgünüm. Su birikintisiyle oynuyordum, üstüm mü kirlendi? Allah davul etsin, öyle bir kirlenme olur mu ya? Gömleğimin tamamı ıslak ve kirli. Yatak odasındaki dolapta Klaus kuru kıyafet bul. Kıyafet değiştirmek bir zaman birimine mal olur diyor. Yaşasın ya. Bu nasıl kötülük? Ben bakmıyorum, değiştir. Bakmıyorum, değiştir lan. Nasıl değiştireceğim? Ha. Tamam, hızlı hızlı değişti Allah'tan. Onu görmek istemiyordum şöyle. Görmemem lazımdı. Çok daha iyi hissediyorum demiş. Eyvallah. Ben de daha iyi hissediyorum. Bir dahaki sefere daha dikkatli ol demiş. Bu kadar endişelen, bir dahaki sefere daha dikkatli ol. Aferin. Dikkatli olacaksın canım benim. Böyle artistlik yapmayacaksın. Sıkıntı yok. Şimdi ne yapalım? Biraz banyo mu yapsak? Klaus'u yemek hazırlamak için mutfak tezgahına götür. E, mutfak tezgahına yemek hazırlayalım. Çok heyecanlıyım. Daha önce pasta yapmaya hiç yardım etmemiştim. Şimdi edeceksin. Yemek pişirmek kolaydır. Sadece malzemelere dokunun. Pişirdiğiniz her ürün bir zaman birimine mal olur. Anladım canım. Dokundum.
Şöyle dok- bu kadar kolay mı bu lan? Dokundum hızlı hızlı, pasta oldu ve çocuk yiyecek şimdi. Anladım. Bu çok eğlenceliydi. Bir şey yapmadı ki kardeşim. Üç kere dokundum bitti. Ben yiyemiyordum zamanında. Neyse ye. Lan bir, bir kaşıkla pastayı bitirdi adam. O kadar canı çekiyormuş. Pasta severim. Seninki yediğim en iyi pastaydı. Yalan söyleme lan. Nefesi kesilerek bana bir hediye almışsın. Aa, ne olduğunu merak ediyorum demiş. E, sanki açmadığın şey ha. Evet, resim kalemleri, ne istediğimi unutmamışsın. Teşekkürler. Rica ederim. Ben biraz kötü davranacağım dostlar, bilmiyorum. Sadece unutma, pahalıydılar. Dikkatli kullan diyeyim. Aferin. Bana annem böyle öğretti. Ben de sana öyle öğreteceğim. Hediyem için teşekkür ederim. Bayıldım demiş. Bayılmadın kardeşim. Fotoğraf albümüne yeni kayıt eklendi. Tamam tamam, hızlı hızlı. Tamam, resim mi çizeceğiz bir de? Neyse, ne yapalım, boyama yapalım mı? Aha, bu kadar basit miydi lan? Boyadım bitti. <laughs> Tamam yeter yeter. Bu çok eğlenceliydi ve uyuma vakti geldi Lil. E biraz daha uyanık kalabilir miyim? Doğum günümün bitmesini istemiyorum demiş. Bilemiyorum. Bence birinin yatağı, yatağına ihtiyacı var. Uyuyama, uyumayabilirsin ama eğer uyursan daha hızlı büyürsün diyelim. Çocuk mutlu olsun biraz. Ah evet haklısın. O zaman yatma vaktim geldi. Bir zahmet yat artık. Hikaye okumak istiyorum. Bugün çok eğlenceliydi. Doğum günün güzel miydi diyelim. Evet teşekkür ederim, çok eğlenceli. Bir şey yapmadık ki kardeşim. Keşke Liv burada olabilseydi. O artık yok. Hayat bazen üzücüdür. İstediğini elde edemezsin Liv'cim. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok. on dokuz pazartesi, pazar günündeyiz. Bakalım Liv'le buluşabilecek miyiz? Merhaba. Nefesi kesilerek okul salı günü başlıyor. Bir zahmet. Kesinlikle heyecanlı mısın? Bu doğru. Hazır hissediyor musun? Doğru, harika olacaksın. Umarım dedi. Bir dışarı çıkalım bakalım abicim. Eve gelelim. Dışarıda hiçbir şey yokmuş. Tamam. on dokuz Ağustos'tayız. Bir yemek yemeye ihtiyacı var. Şöyle gidelim bakalım menümüzde neler var. Oo, bizim bir gidin gitmemiz lazım alışverişe. Şunları ye. Nam namlı yapıyor bir de. Nam nam yapıyor. B- belki yakında farklı bir yemek yiyebilir miyiz? Kardeşim biliyorsun para yok. Ee, çalışamıyoruz. Onun için yiyemeyeceksin. Desem yalan olur, yiyeceksin. Sürekli bunu yiyoruz. Sıcak yemekler yemeyi özledim. Daha iyi yiyecekler almak için işe ihtiyacım olacak. İş bulmaya çalışıyorum. Sus bir. Bana bir böyle bir şey söyle de ben şu işte çalıştım de. Mesela Makbul. Yani çerez fabrikasında falan. Bugün pazar olduğuna göre ormanı keşfetmeye ne dersin? Her zaman bir şeyler satın almak zorunda değilsin. Yemek bulabiliriz. Kardeşim ilk önce bir sen bir banyo yap. Böyle olmaz. Yemek ye ama yemek ye. Yemedin ki. Al şunu ye. Niye yemiyorsun? Canım benim yesene şunu ya. Bunu bulamayanlar var biliyor musun? Kes sesini, onun için ye yemeğini. Ayıp yani, ayıp canım benim. O zaman biz markete gidelim. Bir şeyler alalım. Alamıyoruz da. Çalışmamız lazım. Aa, bir dakika, ormana gideceğiz. Ormanda neler yaşayacağız? Bir zaman bir marjak yemek, yemeklik malzeme bul. Çiçek çam ağacı topla ve bir ve hatta bir kardan adam yap. Kardan adam yapacağız, kar yok. Kar yok, kardan adam yap diyor bize.
Vahşi hayvanlar nadiren ortaya çıkabilir. Onları beslemek için üstlerine dokunabilirsin. Bu aktivite zaman birimi harcamaz demiş. Bir zahmet harcamasın. Ah bak toplanacak çok şey var demiş. Şu mantarları toplamak istiyorum açıkçası. Şunları bir alalım. Tamam, sıkıntı yok. Ah mantarlar demiş. Tabi mantarlar. Sen şuraya çık, şuradan bir üzüm bir şeyler topla yiyelim. Acıktık bak ya. Aa şurada üzüm var. Tamam. Demek ki üzümler aşağıdaymış. Yaban mersini reçeli yapabiliriz o. Mantıklı. Sen bu işi biliyorsun çocuk. Tamam. Şimdi eve gidelim. Gece oluyor. Bu geceden sonra bir videomuzu noktalayalım arkadaşlar. Yemek yiyeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Bunları da yemiyor canım benim. Bak ilk günden öldürmeyelim. Tamam. Şöyle bir şey ye artık. Yeter. Al kendini git artık yani. Başka bir şey yiyebilir miyiz? Yaban mer... Aha. Ayakta uyuyor bizim bebe. Tamam. Gidelim abi, yatalım. Ayakta uyuyor ya. Ya uyku yeter be. Bak doymamış bile ha. Bir banyo yap. Banyo yap. Banyo yap, iyi gelir canım benim. Uykun kaçar uykun. Uykun kaçar. Ölme lan şimdilik bizde. Ölürsen var ya video biter. Neyse yat yat hadi yat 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 yat. Yat. Ne diyor? Direkt uyudu la çocuk. Tamam. Şey bugün çizim yap yapıyordum ve aklıma bir fikir geldi. Para kazanmamıza yardım edebilirim. Çizimlerimi satabilirim. Ya dostum onun neyini satacağız ya? Ya gelmişsin şurada bir ev yapmışsın. Bu çok tatlı. Senden tek isteğim iyi bir ol olmaya devam etmek. Böyle şeyler düşünmemelisin. Bir yetişkin olarak bu benim işim. Sus sen ya. Sen yat. Yat aşağı. Ben sadece yardım etmeye çalışıyordum. Bana şu sevdiğim hikaye okur musun kardeşim? Olmaz, belki yarın diyeceğim. Ya biraz üzüntülü davranıyorum kardeşim. Bu senin iyiliğin için. Bana da böyle davrandılar. Onun için biraz baskı üstünde, üstünde hisset. Yani ilerleyen günlerde seni sağlam bir adam olarak yetiştireceğim. Tamam yeter yeter. Bölümü noktalayalım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Kaydedelim. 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 Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı sevdiyseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.